Mekanizmasının şeridi şu şekilde sökülmektedir. Mevcut mekanizmadaki şerit sonuna kadar çekilip mekanizma yayının geri sarmaması için sıkıca tutulacak. İnce bir tornavidayla şerit geriye itilecek ve ucundaki plastik parça sökülecektir. Şerit çıkarıldıktan sonra yeni şeridin şerit ucu kilit mekanizması aşağıda olacak şekilde düzeltilecek. Şeridin çıkış bölümünden içeriye sokularak tambura tutturulacak ve stop plastik parçası şerit ucuna yerleştirilerek şeridin yuvasına iyice oturulması sağlanacaktır. Böylece yeni şerit takılmış olacaktır.